Tüp bebek tedavilerinden sonra nelere dikkat etmeliyim sorusuna yanıt arayacağız bugün. Tüp bebek tedavilerinden sonraki süreç içerisinde embriyo transferi en son etabı kapsar. Biz embriyo transferini yaptıktan sonraki süreç içerisinde dinlenmeyi önermiyoruz. Normal hayatına, normal yaşantısına devam etmesini istiyoruz hastalarımızın. Zaten stresli bir süreci geçiren hastalarımız bu süreç içerisinde yatarak, uzanarak tekrar bir ikinci stresli ortama gireceklerdir. Bu da vücut aktivasyonunu olumsuz yönde etkileyeceğini hepimiz zaten biliyoruz. Bu süre içerisinde bizlerin sizlere önermiş oldukları ilaçları harfi harfine kullanmanız ve gebelik gününü bekleyerek bu gebelik günündeki beta-HCG'niz yani gebelik testinizde olumlu cevapların olması için sizler gibi biz de bekliyor olacağız.